Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltı yapmak istiyorum. Gerçi her gün yapıyorum ama Van'da yapmak istiyorum. O yüzden Van'a bir seyahat yapalım. Hemen şöyle. Biraz otobüsün tadını çıkartalım. Bununla gideceğim. Her videoda farklı otobüs olmaz. Hemen şöyle seferlerimizi bir geçelim. <clears throat> Geçelim şöyle. Hatay'dan kalkalım. Şöyle Van. Hatay'dan önce gitmiştik zaten. Saatimiz biraz erken olsun değil mi? Hatta şöyle bir 20.30'da kalkalım. Onaylayalım. Biletimiz de 84 TL olsun. İkramımız klasik ikram. Kola, kahve, kola, kahve, top kek, bir de hamburger. Hep bunları alacağım. <clears throat> Ve oynayalım hadi. Bir bekletmeden hemen. Seferimiz başladı arkadaşlar. Şöyle hemen bir kalkalım. Evet. Buradan biraz kötü gibi geldi. Çok keyifli. Oo, bu otobüsle buradan çıkış yapmak biraz zor olacak. Genişten alalım. Ya şu otobüs şuraya koymasaydınız. Neymiş Karadeniz şeridi. Hayır, Karadeniz şeridinde şey yapıyordum. Hatta şurada. Hemen şöyle bir geçtik. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bagaj ön kapı, arka kapı.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Sizi bekletmeden.
Zoox
Evet, tüm yolcular bindi. Hemen şöyle. Aa, yanıma kişnek geldi.
rota oluşturuldu.
Kişnek gel. <clears throat> Kişnek gel. Gelmiyor. Hemen şöyle. Bagaj ön kapı, arka kapıyı kapat. <clears throat> Buradan mı çıkacaktık? Evet evet. Allah. Çarpacak tamam. Şöyle bir alalım. Oo, çok temiz çıktık. Sol.
Sola dönün.
Niye buram sağda yol yok mu ya? Benim Hatay'dan çıkışın tek yol burası. Ya. Şu çok sorun olacak. Geçtik mi? Geçtik geçtik. Boğazımda gıcık var ya. <coughs> <coughs> Evet, şöyle bir basalım. Anonsumuza bir geçelim. Kemerlerini bağlasınlar.
Sayın konuklarımız, düz devam edin. Koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Multimedya klima.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Şöyle. Bunlar yine aç gelmiş. Aşağı almış olmadı işte. Şöyle. Şöyle. Evet, rahat olacak ben aldım. Mazot almaya gerek. Aa, mazotu içmiş. Bu tüketmemiş, içmiş. <clears throat> TL'li götürmüş bile. Mazotu içmiş. Ya bu da çok fazla eski kalıyor. Ne lan bu? Bak bakmaktan başka bir şey yok. Beni kaşıyor. Etrafa bakıyor. Başka bir şey yok. Bir sırtını çıkıyor. Evet, şuradan geyik kaçabilir diyor. İnşallah kaçar. Size göstermiş olurum. Çiçek ne yapıyorsun orada? Evet. Şimdi bunu makas atmaya çalışacağım. İnşallah sol şeritten bir iki gelmez. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum. Olta. Sonunda makasımızı atabildik arkadaşlar. Daha doğrusu solladık. Şuradan bir yavaşlayalım.
Sağa dönün.
Evet, bu saatte kalktık çünkü kahvaltı sabah yapıyoruz. Zaten sabah 12 gibi orada buradan olmuş oluruz. Şöyle bakalım. Allah kaza yapacağız. Uuu, bir dakika, çok güzel gözüküyor ya. Bir fotoğraf çekebilir miyim? Tabii abi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet, bu sefer açıkçası yapıyoruz. Ne kadar binmiş falan demediler. Ben bu tür yolcuları seviyorum ya.
Afiyet olsun.
Kahve alabilmeyi falan çok severim. Nereden bir fotoğraf çekiyoruz onu da anlamadım. Neyse. Of, mazotun yarısı gitmiş. Hemen şuradan bir araba çalalım. Eğer mola yeri varsa mola yapacağım. Mola vereceğim. Yok yok. Neyse. Neyse. Hadi bir alalım. Çok yavaş oluyor ya. Hadi bir buradan bir hızlıca çıkalım biz. Kahvaltı yapacağım tabii. Ne yapacağım? Falan gidip de bir kedi de alabilirim yani. Van kedisi de meşhur. Bismillah. Oradan çarpmadık değil mi? Şu otobüsleri niye bırakıyorsun? Ben oradan dönecektim ya.
Şurada geliyor mu? Yok. Göremiyorum. Aynadan bakıyorum bana. Göremiyorum yok. Aynanın ışıklandırması yok mu ya? Olması lazım. Ya ne yapıyorsun sen orada ya? Aa, ne köprüsü lan bu? Ha, Adana geçiş köprüsü, ben biliyorum onu. Gemi var. Şurada, solda Kulevinç, sağda gemi var. Nerede Kulevinç? Aha burada bak. Bakın. Sola dönemiyorum. İşte burada Kulevinç. Burada da gemi. Airlines. Arkadaşlar İstanbul'daki havalimanını yapmışlar. Hatay'dakini yapmamışlar. Niye? Hatay Havalimanı da İstanbul gibi. Çok büyük ama. İstanbul daha büyük. Hatta projeleri birbirine çok benziyor İstanbul'un Hatay şeyinin. Ama şu anda depremden dolayı çok kullanılmıyor. Haftada bir günde bir, haftada bir mi günde bir mi uçak kalkıyor. Yani ulaşım çok zormuş Hatay'a. Otobüs ücretleri de 1300 liradan başlıyor. Biz ucuz yapıyoruz. İşte şöyle hemen kornamızı çalalım. Allah. Az kala 120'ye geçiyorduk. Oo, ileride köprü var. Bakalım şöyle. Su içmem gerekiyor o yüzden hemen şey yap. Durdurdum videoyu, geçmek istiyorum. Yağmur başladı Allah. Burada da hava durumu seçemiyoruz ya. Çok gıcık. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtik mi? Çok dar yapmışlar. Ben bunu açamam. Olmadı. Geçemiyoruz ya. Çok zor yapmışlar. Ben bundan geçemeyiz ki zaten. Tamam da. Kullansa geçtik.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası.
Videoyu durdurdum. Mola bittiğine geri geldim. Evet, mola bitti. Hemen şöyle. Şunları da bir kapatalım. Başlayalım. Buradan çıkabilirsiniz. Ya sen bak, bu benden önce geldi. Ben çıkıyorum da kendisi çıkmıyor. Çok sinir bozucu ya. Yukarı bakabilir miyim? Oo. Allah, bayağı şey var.
Kebap dünyası falan ya. O çarpıyoruz. Bunlar çok zor çıkması ya. Çok saçma bir dinlenme tesisi yapmışlar. Bunda değişilmesi gereken şeylerden. Evet, şöyle hemen çıkalım. Kaç kilometre kalmış bakıyoruz. Binlerde değil değil mi? 400 falan az kalmış ya. Sonra sanırım birazdan bitiyor. Ya ne konuşabiliyorsun? Ben senin şeridinden bile gitmem ya. Şuna bir dakika satmak istiyorum. Şöyle hemen geçelim. Bu sefer engelleyecek bir şey yok. Oo, varmış dinlenme tesisi ama geçti. Oo, ikinci dinlenme tesisi. İkide bir dinlenme tesisi çok saçma. Nedir o, ne böyle yapıyor? Oo bak bu dinlenme tesisi güzel. Buradan çıkalım. Hayır, ben buradan çıkamam.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Arkadaşlar bu şey benim geçen videoda mı yok. Ben dün oynuyordum.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yok çıkarız ya. Çıkarız. Bana şu orta şeridi vermişti. Çıkarken ya kaldırıma çarpıyorum ya çıkamıyorum, kaldırımdan da zaten geçemiyorum. O yüzden çok zor olmuştu. Hemen videoyu durdurayım ben. Dur. Arkadaşlar bunu baş, başlatmayacaktım da bitirdim bir şey çekti. Bunlar inmemiş. Ya niye inmiyorsunuz ya? Doğru, bunlar molalarını yetişemiyor belki. Lan otobüsün yarısı gitmemiş ki. Otobüsün yarısı gitmemiş. Hepsi burada. Hem mola bitmedi daha. Muavin! Muavin! Doğru, niye bitmedi? Diğerleri nerede? Onlar geç kaldılar ya. Geç kaldılar. Şöyle bir konuşalım. Muavin niye söylemiyorsun geç kaldıklarını? Lan ön kapıyla arka kapıyı açmayı niye bellemiyorlar mı? İki katlı bizim mavi ya. Gerçekten bizim mavi. Bizim mavimiz biraz geri. Söylemiyor ön kapıyla arka kapıyı açmadığını. Kocamanız. Bir onlar da şeye geçmeden biz anons verelim mola bitmiştir diye.
Sayın Konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Bin lan otobüse. Bin otobüse, bin otobüse, bin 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 bin.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet arkadaşlar bir de şeye nereye gitmiştik ben? Rize'ye gittiğimizde Türk işi olmayan bir şey söylemiştim. İşte bu oydu, bu klima.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Türk işi değil. Yani Türk işi. Ama
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
o otobüs ne hangisiyse sanırım Mars Polo. Ben de bilmiyorum, hatırlamıyorum. Öyle bir adı vardı. Onda böyle bir şey yoktu. Şu üstte klima yoktu. 0403'te falan ne o? Türk işi bu işte. Ben ondan bahsetmiştim. Hatay'a bununla gitmiştik zaten. O yüzden. Hadi başlatalım fazla uzatmadan. Şu kapıyı çıkarayım. Ön kapıyı kapatalım. Sinyalleri kapatalım. Kısa açayım. Hadi kahvaltı yapacağız ya, kahvaltı yapacağız. Fazla zamanımız yok. Sabah ben normalde kahvaltımı sabah 10 gibi yaparım. Şimdi şöyle hemen geçelim. %100 %90 ne 97'si ya? Daha şimdi geçebiliriz ya. Bak sadece bir kere ikram verdim, fark ettiniz mi? İki defa da mola falan yani. Üç defa yaptık sanırım. Hatırlamıyorum, videoya bakarsınız. Hatırladığım iki defa. Oo, bir foto yok mu ya? Fotolamıyoruz. Niye? Açalım. Daima hizmetinizdeyiz falan ya.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Ha, polis kazanır. Onlar geçebiliyor. Ben niye gidemiyorum? Yok, dur haydi. Tam gerçekçi oldu. Sıra bekleyeceğim sana. Mavi sen konuş. Şu ön kapı, bagaj ön kapı artık falan. Mavi senin konuşman lazım. Niye? Konuşuyorum. Şu mavi kovmak istiyorum ya. Yanıma başka mavi alacağım. Şoförler kesiminden bir tane şoför alırım. Hem düşük puanlısını. Allah ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Gel. Yarışmak mı istiyorsun? Gel. Arkadaşlar yarışmak istiyor benimle. Ben onu tabii ki geçeceğim. Ben kazanacağım. Şu tabelayı yakala belki.
Saftan çıkın.
Ben kazandım.
Sağa dönün.
Ne yapayım şu anda, bir ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Tamam böyle düz gidelim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunuyor.
Kaç derece kalmış? 246. Ne oldu, biz niye gidemiyoruz?
Afiyet olsun.
Gitmiyor, lastik mi patladı? Mazotumuz azalmış. Şuradan bir mazot alalım. Ya burada mola yeri var ya. Yapmayacağım mola. Çünkü kahvaltı yapacağız daha. Gece de <coughs> yapamayacağız. Yani alır. Mazotumuz azaldığı için fazla hızlı gidemiyor araba. Neyse tamam. Çabuk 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 çabuk. Vallahi bana 16 dakikada falan geldik. Ulan yakınmış bile ya. Hoşçakalın. Aa bu niye? Şunu koydum ya. Şöyle yapalım ya. Şöyle. Neresi kalmış? Kahvaltı yapıyoruz hadi. Aceleci olmalıyız. Ne bu? Bu ne? Ha, ileride dönüş var galiba. Ha. Ha. Ya yeşil ışıktı. Yeşil ışıktı. Yeşil ışıktı. Gerçekten yeşil ışıktı. Oradakiler evet. Helikopter. Kule içine. İnşaat. Hatay'da da böyle inşaatlar var. Hemen şöyle bus yapalım. Geç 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 geç. Makas. Makas atacağım da. Sağ şeritten bir şey geliyor. Tamam. Bir gün makas atamıyorum. Ya benzinlik gelir ya mola gelir. Ya sağ şeritten, diğer şeritten araba gelir. Ya ben de bir türlü atamıyorum şu makası ya. Zaten makas atacaktım, yavaş geçtim, sollamış oldum.
Düz devam edin.
Düz devam edeceğim bakalım. Şuradan mı geçsek? Geçer mi acaba? Geçemez ya. Viraj var hem. O deniz, Van Gölü.
Ya sola dönecekken biraz daha. Uğraşama be. Bir şey abi. Bekle. Şöyle sol 4 ileriye falan. Sol 4 ileriye falan sağa bakacağız. O da ne? Evet sayın yolcularımız. Biraz manzaraya bakın. Benim uykum geldi biraz ya. Neyse hadi başlayalım. Arkada araç var mı? Bakıyoruz. Arkada araç yok. Var var. Bir tane var. Yine çarpacaktık. Ama kalk otobüs falan. Bir tane ikram daha verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ben yemeyeceğim çünkü ben kahvaltı yapacağım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bir tane ikram daha vereceğim. Kahvaltı yapsınlar.
Afiyet olsun.
Sanırım Van'ın otogarı yapılmamıştı ya. <coughs> Van'ın otogarı yapılmamıştı. Öyle hatırlıyorum ben. Aa gelmiş. Gelmiş ve yapılmamış sanırım ya.
Sola dönün.
Şöyle hemen.
Varış noktasına ulaştınız.
Ulaşacaksın nasıl? Hemen çok ters döndük ya. Şöyle hemen videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Önümüzdeki videoda ne bekleyin istiyorsanız
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
ilerideki videolarda ne reklam istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Esenlikler dileriz.
20 dakika 14 saniye falan sürmüş ya. Tamam. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmek istiyorsanız daha önce söylediğim gibi videoyu beğenerek ve kanala abone olarak gösterebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kapanmadı.